Tekrardan merhabalar. E, hayatımıza sınır çizmemiz gereken konuları konuşmaya başladık. İlk videoda e, hangi konuyla mesafeli olmamız gerekiyor'nun cevabını bulmaya çalıştık. Neydi bu? Annelik meselesi. E, detaya girmeyeceğim. Zaten videoyu seyredenler biliyor. Fakat e, bununla ilgili yine eklemek istediğim bir şeyler var. Evet, insanlara anneliğim hususunda bir şey söyleme hakkı olmadığını, e, bunu fark etmelerini sağlamak adına neler yapmamız gerektiğini de belki sordunuz veya şu anda aklınıza geliyor. Ona da bir açıklık getirmek isterim. Özellikle e, ilk çocuğuna e, kucağına alan anneler bu sorunu daha çok yaşıyorlar. Çünkü hayatları birdenbire değişiyor. Yani siz e, o çocuğu e, dokuz ay karnınızda taşırken aslında çok büyük emeklerle, zahmetlerle uzun bir süreci gerçekten çok büyük bir e, çabayla devam etmeye çalışırken, bunun zorluğundan bahsederken ve bunu yaşarken aslında çocuğun doğumuyla ve kucağınıza almanızla birlikte hamilelik sürecinin yaşamış olduğunuz o günlerden çok daha hafif bir süreç olduğunu düşünüyorsunuz. Çünkü tamamen dengeler değişiyor. Belki saçınızı bile tarayacak zamanı kendinize ayıramayacağınız kadar çocuğu büyüterek o büyütme sürecinde meşgul olmayla ilgili geçireceğiniz süreçler tabii ki hamilelik döneminin e, e, kıyaslanırsa eğer çok daha zor olduğunu görüyorsunuz. Böyle olunca da istem dışı olarak aslında şikayet etmek değil fakat birileriyle bunu paylaşma adına bunlar dile getiriyor. Ne oluyor? İşte uyumuyor, e, yemiyor, içmiyor, sürekli işte ağlıyor, e, çok dikkat etmeme rağmen pişik oluyor veya bir türlü işte gazı geçmiyor falan gibi e, başka insanlar tarafından şikayet olarak algılanan, halbuki sizin yaşamış olduğunuz bir problemi, bir sıkıntıyı anlatarak belki de çözüm bulma adına bir şeyler yapma çabanız şikayet olarak algılanabiliyor ve böylelikle ne oluyor? İşte nasihat almaya başlıyorsunuz. Yani biz de büyüttük. Bir tek sen mi çocuk büyütüyorsun? Bir tek sen mi annesin? Ya da bir tek sen mi hamile oldun gibi maalesef ki anlayışsızlık içeren ve empati içermeyen birçok sözle, davranışla bir anne maruz kalıyor. Ve bu da elbette ki annelik sürecini belki sorgulamaya, belki E, ciddi anlamda yetersizlik, değersizlik duygusunu, yaşadığı duyguyu e, çocuğa yansıtmaya kadar giden çok vahim bir sürecin, aslında travmatik bir dönemin e, eşiğinden e, geçmeye kadar gidebiliyor ki genellikle böyle oluyor. Peki ben bunu nasıl yapacağım dediğinizi duyar gibiyim. Şöyle yapacaksınız.
Bir çocuğu büyütürken ilk çocuğunuz olsun, bir, e, ikinci, üçüncü çocuğunuz olsun fark etmiyor. Çünkü her çocuk kendine münhasır. Yani siz ilk çocuğunuzu çok rahatlıkla büyüttüğünüzü düşünebilirsiniz. Belki işte yatırıyordunuz akşam dokuzda sabah yediye kadar hiç uyanmadan uyuyordu. Karnını doyurup koltuğa bırakıyordunuz veya işte ana kucağına bırakıyordunuz, beşiğine bırakıyordunuz. Orada kendi kendine oyalanıyordu. İkinci çocuk da bunun tamamen tersi. E, çok çok hareketli ve sizi çok müthiş yoran, bütün gece neredeyse ayakta geçirmenizi sağlayan ki gün içerisinde de onunla ilgilenmek zorunda olarak ister istemez bir sinir tahribatına gidecek şeylere sebep olan bir çocuk da olabilir. O yüzden bu ilk çocuk e, işte zor oluyor, ikinci kolay oluyor falan gibi bir şey yok. Gerçekten her çocuk kendine münhasır ve e, o yüzden de böyle değerlendirmek gerekiyor. Fakat ilk anneliklerde bu sorunlar çok daha yaşanıyor. Annenin tecrübesizliğinden kaynaklanıyor e, olması hasebiyle. Evet, ben bunu nasıl yapacağım? Onu anlatmaya çalışacağım. Birincisi bunun e, herkesin başına gelen bir şey olduğunu ve anne olan her kadının aslında az çok, iyi kötü, ucundan, kenarından, ortasından yaşamış olduğu bir şey olduğunu bilmek ve bir başka anneyle bir başka çocukla öncelikle kendinizi kıyaslamamakla başlamak gerekiyor. Benim anneliğim, benim kadınlığım, benim çocuğum, benim evladım, benim sürecim diye bunu sahiplenmek ve bir başkasıyla kıyaslamaya gitmekten kaçınmak gerekiyor. İkincisi, problem olarak düşündüğünüz e, bu problemleri, yani bu süreçleri, bu geçişleri yine herkesle paylaşmamak. Kimseyle paylaşmayın demiyorum bakın, yanlış anlaşılmasın. Çünkü insan insana muhtaçtır. Ben her şeyi kendim yaparım, her şeyi kendim çözerim diyen bir insan ne oluyor biliyor musunuz? Çok kısa bir sürede yoruluyor çünkü yıpranıyor. Her şeyi yapamayız. Mümkün değil. Yardım da alacağız, destek de alacağız. Gerekirse annemiz yardım edecek, gerekirse kayınvalidemiz yardım edecek, eşimiz yardım edecek, kardeşimiz yardım edecek ve bu süreç böylelikle geçecek. Çünkü insanlar bugüne kadar böyle yaşadı. Hazreti Adem'den bugüne, Hazreti Adem'in dünyaya teşrifinden bugüne biz zaten böyle yaşadık. Başka türlü yaşamanın yolu yok. Mükemmelliyetçi olmamak ve yorgun bir savaşçıya dönüşmemek için yardımlaşmak şarttır. Fakat eğer bu anlamda sizi üzen insanlar varsa, sizi bu anlamda işte beceriksizlikle suçlayan, yetersizlikle suçlayan, e, bu anlamda eleştiren, hakaret eden insanlar varsa bunu sadece onlarla paylaşmamak. Diyelim ki anneniz yapıyor bunu size. Anneniz sizin anneliğinizi beğenmiyor, eleştiriyor. Ben şu kadar çocuk büyüttüm, sen bir taneyi beceremiyorsun diyor ki kendi geçmişini, kendi ilk anneliğini ve ilk e, çocuk yetiştirme ve büyütme dönemlerini unutarak tabii ki bunu söylüyor. Şimdi bunu diyelim ki e, Anneniz yaptı. Bu problemleri, bu sıkıntıları annenize yansıtmayacaksınız. Annenizle paylaşmayacaksınız. Çocuğunuzu bir işiniz olduğu zaman annenize bırakmanızı, eğer anneniz sizin kötü anne olmanız, beceriksiz anne olmanız, yetersiz anne olmanızla sizi yaralayıp vurmaya çalışıyorsa ne yapacaksınız? Bir komşu bulacaksınız. Komşularınızla ilişkilerinizi bu anlamda sıkı tutmak çünkü çok önemli. Bir arkadaşınız olacak. Bir aile bireylerinden uzak yakın fark etmiyor. Akraba, eş, dost, tanıdık, bunlardan yakın ve samimi olduğunuz varsa onlara rica edeceksiniz. Ki şöyle bir şey var. İnsanoğlunun yapısında bu var. Yani bir şey yardım aldığınız zaman aslında içgüdüsel olarak onun karşılığını verme çabasındayız biz. Altında kalmama adına. Bu karşılıksız bir şey yapmamak demek değil. Beklentisiz bir şey yapmamak değil. Bugün sizin bir ihtiyacınızı karşılayan bir insana yarın ihtiyacı olduğunu öğrendiğinizde ve size bu taleple geldiğinde geri çevirmek istemiyorsunuz zaten. Böyle bir süreç oluşuyor. Bunu kayınvalideniz yapıyorsa, bunu eşiniz yapıyorsa, bunu işte tanıdıklarınızdan, akrabalarınızdan biri yapıyorsa sadece onlarla paylaşmamak. Onun dışında size yardım edecek, destek olacak, gerçekten e, size hayatı kolaylaştırmak isteyecek çok sayıda insan var. İyi insanlar kötü insanlardan çok çok daha fazladır. Fakat biraz sesimizi çıkarma konusunda belki iyi insanlar seslerini yüksek tutma adına bunu çok e, yeterli düzeyde yapamayabiliyorlar. Fakat gerçekten iyilikler kötülüklerden kat kat daha fazladır. Buna inanıyorum. Evet, video çok uzun olmasın istiyorum. E, ama e, anneliğe dair e, ve hatta annelere destekle ilgili, anneliğin kutsallığıyla ilgili bir kıssa anlatmak istiyorum. İnşallah hepimiz buradan payımıza düşeni almış olalım. Peygamber Efendimizin döneminden olacak bu kıssa. Bir gün Peygamber Efendimiz'e hanımları gelerek diyorlar ki, Ya Resulallah, bize öyle bir amel söyle ki cennette de seninle birlikte olmaya devam edelim. Peygamberimiz şunu söylüyor: tek kollu kadınlara yardım edin. Hanımları çıkıyorlar, e, şehrin sokaklarında kolu kesilmiş tek kolu olan bir kadın arıyorlar ve tabi bulamıyorlar. Üzüntüyle, e, mahcubiyetle geri dönerek bunu gelip Peygamberimize anlattıklarında Peygamberimiz gülümseyerek onlara diyor ki tek kolu kadınlar annelerdir. Annelere yardım edin. Çünkü bir anne gerçekten uzun yıllar boyunca o evladı tek başına bir birey olana kadar, kendi işini kendi görene kadar ve artık o bağımsız bir birey, bağımlı değil ama e, bağlı bir birey olarak yetiştirmenin e, dönemine kadar da e, bir anne gerçekten tek koluyla yapıyor. Evinin işini, e, alışverişini, çocuklarla e, ilgilenirken e, yine yapması gereken birçok şeyi de ilave ederek.
Hatta e, onlarca şeyi, onlarca belki e, yüzlerce e, yapılacak işleri yirmi dört saate gerçekten sığdırmaya çalışarak aslında tek koluyla bunu yapmaya çalışıyor. Bu aslında biz emek veriyoruz, karşılığını alamıyoruz veya emeklerimiz boşa gidiyor ya da işte insanoğlu kıymet mi bilecek gibi düşünerek bunları esirgiyoruz ya annelerden. Emin olun bu sizin sadakanız oluyor. Bu sizin gerçekten yapmış olduğunuz bir infak oluyor ve kesinlikle boşa gitmiyor. Bir sonraki videoda ne konuşacağız? Ee, sürpriz olsun. Sonraki videoya kadar e, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.